Açıyoruz arkadaşlar. Form ekranımıza geldikten sonra e, kullanıcıdan kullanıcıdan bilgi almamız gerekiyor. Bu bilgiyi alabilmek için de e, metin text box'ları, metin kutularını kullanıyoruz arkadaşlar. Şurayı açalım. Evet. Text box, bir tane text box'ımızı yerleştiriyorum. Buraya sayımızı gireceğiz. Bir tane de her zamanki gibi işlemlerimizi yaptıracağımız buton yerleştiriyorum. Ee, şuraya bir tane label koyalım. Sayı girmemizi ifade edecek. Bir tane de sonucu bildiren label koyalım. Şuraya label biri. Biliyorsunuz işlemleri butonda yaptıracağımız için arkadaşlar butona çift tıklamam gerekiyor. Butona çift tıklayalım. Bu arada şuradan label bir text'imizi şunu alayım şöyle. Label bir text eşittir sayıyı giriniz yazalım. Evet, hatta soru işareti koyalım. Çalıştıralım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar sayıyı girinizi biraz bu tarafa alalım. Programı durduralım. Tasarım ekranına geçelim. Label biri biraz bu tarafa alıyoruz. Tekrar çalıştırıyorum. Evet.
Evet, şu şekilde sayıyı giriniz. Buraya sayımızı girdikten sonra buton bire tıkladığım zaman asal mı değil mi olduğunu verecek program yazacağız arkadaşlar. Buton bire çift tıklıyoruz. Evet, buraya programımızı yazmaya başlıyoruz arkadaşlar. Programımızı yazarken öncelikle text box'tan gelen sayıyı aldırmamız lazım bir değişkene. Yine bunu say bir diye bir değişken tam sayı tanımladım. Ve diyorum ki say bir eşittir. Biliyorsunuz çeviri yapmamız gerekiyor. Text box'taki sayıyı alırken to int on altı veya otuz iki fark etmez. Text box birdeki değeri aldırıyoruz arkadaşlar. Evet. Şunu yaptık. Text box'a girilen değeri bir değişkene çevirerek, string'den sayıya çevirerek almış olduk arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz asal sayının tanımı şu şekilde. Bir ve kendisi haricinde e, böleni bulunmayan sayılardır. Dolayısıyla benim girdiğim sayıya kadar mesela beş girdim. ikiye, üçe, dörde böldürmem lazım arkadaşlar. Diyelim ki dokuz girdirdim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekize kadar böldürmem lazım. İçlerinden bir tanesi bile dokuzu bölerse sayımız asal değildir diye sonuç çıkıyor. İçlerinden bir tanesi bile bölmüyorsa sayımız asaldır diye yazdırmamız gerekiyor. Bunun için for döngüsünü kullanacağız. For, bir tane for değişkeni tanımlıyorum int i diye. ikiden başlatıyorum arkadaşlar. Burası önemli. Çünkü bir ve kendisine bölünmeyecek. İ küçük olduğu sürece girilen sayıdan arkadaşlar. Şöyle bir döngü oluşturduk. ikiden girdiğimiz sayının bir altına kadar tekrar eden bir döngü oluşturmuş olduk. Ee, bu sayede e, tek tek iki, üç, dört girdiğimiz sayı kaçsa bu sayılara böldürmüş, bölme şansını döngünün içinde yakalamış olacağım. Ve i'yi bir artırıyorum arkadaşlar. Süslü parantezimizi koyup Şu şekilde açma kapamayı koyup şimdi gelelim işin böldürme ve kontrol etme kısmına arkadaşlar. Eğer diyorum say bir mod, mod işlemini biliyorsunuz. Bölümünden, sayıya bölümünden kalanı veren bir ifade mod işlemi arkadaşlar. Sırayla böldürüyorum arkadaşlar. Sıfıra eşitse sayımın e, bir sayıya bölümünden kalan sıfıra eşitse bu şu demektir. O sayıya tam olarak bölünebiliyor demektir arkadaşlar. Bu durumda bir tane kontrol koyalım. Kontrol değişkeni tanımlayalım. Hatta bunu ister string veya şeyde tanımlayabiliriz. E, mantıksal da tanımlayabiliriz ama şimdilik yine bunu int tanımlayalım. Kontrol ve sıfır atayalım. Başlangıçta sıfır olsun. Herhangi bir sayıya bölündüğü zaman bu değişkenimizin kontrolü bir yapalım arkadaşlar. bir yapalım ki biz e, bu döngünün içinde değişkenimiz girdiğin, kullanıcının girdiği sayı bir sayıya bölünüyorsa kendisinden küçük, onu buldurabilelim arkadaşlar döngünün içinde. Döngü bittikten sonra da eğer kontrol bire eşitse label iki textimiz asal değildir yazsın. Else label iki textimiz, şurayı düzeltelim, çift eşittir koymuşum. Asaldır yazsın arkadaşlar. Asaldır. Evet, şöyle bir bakalım. Bir test edelim programımızı. Mesela iki girelim.
üç girelim. Asaldır dedi. dört girelim. Asal değildir dedi. beş girelim. Asaldır dedi. altı girelim. Asal değildir. yediyi giriyorum. Asaldır. sekizi girelim. Asal değildir. dokuzu girelim. Asal değildir. onu giriyoruz. Asaldır. on biri giriyoruz. Asaldır diye programımızı yapmış olduk arkadaşlar. Burada tekrar bahsedecek olursak, anlatacak olursak programı şu şekilde ifade edelim. Kullanıcı bir sayı giriyor arkadaşlar. Kullanıcının girdiği sayıyı say bir diye bir değişkene alıyoruz. Daha sonra kontrol diye bir değişkenimiz var. Kontrol değişkenimizi başlangıçta sıfır yaptık ki e, for döngümüz içinde kullanıcının girdiği sayıyla döngü sayısına böldüğümüzde herhangi bir böldüğü zaman kontrolü bir yapıyoruz ki bu sayının asal olup olmadığını if'le kontrol edebilelim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Girilen sayıyı örneğin e, text box'a adam dokuz girdi. dokuzu girdikten sonra say biri almıştım ben bunu. Bakın şöyle bir döngü oluşuyor. ikiden sekize kadar bir döngü oluşuyor. İ döngümüz i iki oluyor arkadaşlar. Sayının sayı birin ikiye bölümünden kalanı kontrol ediyor. Sıfırsa tam bölünebiliyor demektir. Değilse tam bölünebil tam bölünemiyor demektir. Ve e, kontrolü tam bölünüyorsa bir yapıyor. Tam bölünmüyorsa arkadaşlar kontrole dokunmuyor. Sıfır değeri devam ediyor. iki için bunu yapıyor. üç için bunu yapıyor. dört için bunu yapıyor. beş için bunu yapabil-, yapıyor. altı, yedi ve sekiz için bunu döngünün içinde yapıyor. Bunu, bu sayılardan herhangi biri tam böldüğü zaman kontrolü bir yapıyor arkadaşlar. Kontrolü bir yaptıktan sonra, döngü bittikten sonra biz kontrol ediyoruz. Eğer kontrolün biri eşitse, yani herhangi bir sayı e, böldüyse benim girdiğim sayıyı asal değildir diye ekrana yazıyoruz. Yok. Bu döngü içinde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz rakamlarının hiçbiri bölmediyse tam olarak kontrol sayımız, kontrol değişkenimiz sıfır olmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu sayede e, girdiğimiz sayının asal mı, asal değil mi hemen buldurabiliyoruz. Örneğin on beş girdim.
Kaç girelim? yirmi bir girelim arkadaşlar. yirmi iki girelim. Bu sayıların asal olup olmadığını buldurabiliyor. Yalnız burada iki için özel bir durum var programımızda. Ee, döngümüz ikiden başladığı için iki sayısını kontrol etmiyor. Aslında biliyorsunuz iki sayısı asal sayıdır. Ama döngümüz onu kontrol etmediği için iki için böyle bir kontrolümüz yok. İsterseniz siz oraya bir if eklersiniz. If kullanıcının girdiği sayı iki ise sayı asaldır diye e, belirtebiliyorsunuz arkadaşlar. Asal sayıları bulan C Sharp programımız bu kadar. Oldukça kısa bir program. E, iki değişkenle e, yapabiliyoruz. Bir tane text box, bir tane buton ve bir tane label'la da programımızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, e, programlama konumuz bugünlük bu kadar. Sorunuz varsa soruları alayım. Yalnız sizin sorularınızı e, beklerken biraz zaman kayması oluyor. O yüzden sorularınız biraz geç geliyor. Bekliyorsunuz arkadaşlar. Varsa sorunuz, sorularınızı alabilirim. Evet, for komutunu bir daha anlatmamı e, söylemişsiniz. Arkadaşlar for komutu şu şekilde. For komutunun kendine has bir değişkeni oluyor. Burada int i diye tanımladık. İ değişkeni. Şimdi for komutunun bir tane başlangıç değeri olur. Döngüm hangi değerden başlayacaksa onu belirtirsiniz, belirtirsiniz. Biz burada programımızda ikiden e, başlattık arkadaşlar. For komutu için bir örnek daha yaparız. Önemli değil. Birazdan. Şimdi bu programın içinde nasıl olduğunu bir anlatalım. ikiden başlattık. Kullanıcının girdiği sayıya kadar i küçüktür. Bakın şurada say bir diyerek say bir kullanıcının girdiği değer. ikiden say bire kadar bir döngü oluşturdum arkadaşlar.
Ee, nasıl diyelim, bunu nasıl anlatalım? Kullanıcı sekiz girdi. iki, üç, dört, beş, altı, yedi rakamlarını e, baz alan, yedi rakamların, bu rakamları içine dahil eden bir döngü oluşturduk arkadaşlar. Şurada da artış miktarını belirttik. İ artı artıyla birer artacağını belirttik. Daha sonra burada bölünüp bölünmediğini kontrol ettik arkadaşlar. For'la ilgili başka bir örnek daha veririz. Bu programı anladınız mı arkadaşlar? Asal sayı buldurma programını anladıysanız for'la ilgili bir örneğe geçebiliriz. Yani birden ona kadar sayıları yazdırabiliriz. Birden, hatta kullanıcının girdiği değere kadar sayıları yazdırabiliriz. Öyle bir örnek yapabiliriz. Evet, bu programı geçiyorum o zaman. For'la ilgili bir tane örnek yapıp bugünkü konuyu bitireceğim arkadaşlar. Şuradan yeni proje seçelim. Visual C Sharp Windows, Windows Form uygulaması klasik. For'a bir tane örnek vereceğim. Bir tane daha örnek veriyoruz arkadaşlar. Tasarım ekranımız. Buraya bir tane label koyalım. Bir tane de buton koyuyorum işlemi yaptırmak için. Butona çift tıklayalım. Şimdi bir tane değişken say bir diye değişken tanımlıyorum. Buna örneğin on değerini atayalım arkadaşlar. on. Şimdi sıfırdan ona kadar rakamları ekrana yazdırmak istiyorum for döngüsünü kullanarak. For, for döngüme ait değişkeni tanımlıyorum. Sıfırdan başlatıyorum. İ küçük olduğu sürece say birden döngümün koşulu arkadaşlar, i'yi bir artır. Daha sonra süslü parantez label bir text eşittir label bir text artı, tabi çevirerek değişkenimizi yazabiliyoruz buraya biliyorsunuz. Convert to string. For değişkenimizi, döngü değişkenimizi buraya ekleyelim. Evet, hatta araya aralarına boşluk da ekleyebiliriz şu şekilde.
Evet. Ben programı doğru yaptıysam sıfırdan ona kadar, dokuza kadar rakamları ekrana yazdırması lazım arkadaşlar. Buton bire tıkladığım zaman gelelim. Bakalım doğru yapmış mıyız? Evet, bakın sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye devam ediyor. Bakın şurayı say biri mesela yirmi yapalım biz buraya. Programı durdurmadık. Programımızı durduralım. Burayı yirmi yapıyorum arkadaşlar. Programı bir daha çalıştırdım. Buton bire tıkladığınız zaman bakın sıfırdan yirmiye kadar ekrana sayılarımızı yazdı. For komutu bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Başlangıç değeri belirtiyorsunuz. Döngümün devam edeceği koşulu. Döngü değişkenim yirmiden küçük olduğu sürece döngüm devam edecek. Ve döngü artış sayımız bir, ikişer mi artacak, birer mi artacak, üçer mi artacak? Biz bu örnekte birer artırdık arkadaşlar. O şekilde yaptık. Ee, şurayı on yapıyorum. Son bir kez programımı çalıştırıp bugünkü konuyu bitireceğim arkadaşlar. Sorunuz yoksa. Evet, on yaptık. Çalıştırıyorum. Buton bire tıkladığım zaman sıfırdan dokuza kadar rakamları ekrana yazması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bakın şu şekilde. Şimdi şöyle bir soru geldi. Ee, on yazdığınız halde dokuza kadar devam ediyor. İşte yirmi yazdınız hocam. Niye yirmiye? Arkadaşlar şartı küçük eşittir diye yazarsanız, bakın küçük eşittir. ona ondan küçük veya eşit olduğu sürece döngüm devam edecek demektir bu. Bunu yazarsanız butona tıkladığınız zaman, buton bire tıkladığınız zaman bakın onu da artık dahil ediyor. Veya programı durduralım. Ben şurayı yirmi yapayım tekrar. Koşulumuzu yirmi yaptım. Tekrar programı çalıştırıyorum. Buton bire tıkladığım zaman arkadaşlar Evet. yirmiye kadar devam ediyor. Şurayı büyütelim. Bakın. Yani şartta siz ne belirtirseniz yirmiden küçükse on dokuza kadar. Küçük eşittir yirmi diye belirtirseniz yirmiye kadar döngümüzü gerçekleştirir arkadaşlar. Evet. Sorularınız varsa alayım. Yoksa e, bugünlük e, yayınımız bu kadar. E, İnşallah faydalı olmuştur sizlere.